Merhaba arkadaşlar, ben Elif Pirenvise, Bebeğim Örgülerim Örgü kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel yeleğin üzerinde bulunan tekli burgu ve Y burgu çalışması için bir ön anlatım yapacağım. Önce küçücük bir anlatımla birlikte lastik örgü, tekli burgu, Y burgu, tekli burgu ve ardından yine şu görmüş olduğunuz lastik burguyla örgümüzü bitireceğiz. Amacımız şu aradaki tekli burgu ve Y burgu çalışmasının nasıl yapıldığını öğrenmek. Bunun için şişime 26 ilmek attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ve 26. Evet, lastik örgüyle örgüme başlıyorum. 5 ilmek lastik örgü öreceğim. İlk ilmeğim düz. Ardından bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Lastik çalışmamdan sonra tekli burgu çalışmam için bir ters, iki düz, burgu çalışmam bu iki düz ilmekten olacak. Ve tekrar bir ters ilmek örüyorum. İki tersin arasında iki düz ilmeğim var. Şöyle bir ters burada, bir ters burada, iki de düz ilmeğim var. Burada tekli burgu çalışmamızı yapacağız. Ardından Y burgu çalışmamız 8 ilmekten oluşuyor. 8 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Y burgu için 8 ilmeğimi ördükten sonra tekrar tekli burgu için önce bir ters, sonra iki düz ve sonra tekrar bir ters örgümü ördüm. Sıra sonunda 5 ilmeğim var. Tıpkı başlangıçta olduğu gibi lastik örgü olarak örüyorum. Bir düz tekli lastik, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz olarak sıramı tamamlamış oldum. Kenarlarda tekli lastik, arada tekli burgu ve Y burgu çalışmamız. Arka sırada var olan ilmeklerimizin yönüne göre düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Önce yine lastik çalışmamın ilmeklerini, ardından Y burgu, tekli burgu çalışmamın ilmeklerini, sonra Y burgumun 8 ilmeği önde düzdü, arkada ters ilmek oldu. Onları Ve tekrar tekli burgu için ilmeklerimi ve en son arkadaşlar lastik örgü olarak bir düz bir ters ilmeklerin yönüne göre ilmeklerimi ördüm ve sıramı tamamladım. İki sıra örmüş olduk. Bu tekli burgu çalışması arkadaşlar iki sırada bir yapılıyor. Her ön sırada. Yani birinci sırada düz tarafta burgumuzu yapıyoruz. Arka sırada var olan ilmekleri düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Evet, iki sıra örmüş olduk. Şimdi üçüncü sıramızda yine önce lastik örgümüzü örüyoruz. 5 ilmek, bir düz, bir ters, bir düz olarak ördüm. Şimdi iki ilmekten oluşan tekli burgu çalışmamın olduğu yere geldim. Önce bir ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi ördüm. Ardından tekli burgu çalışmamı yapacağım. Arkadaşlar bu iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Normal burgu çalışması yapacağız. Sadece iki ilmekten oluştuğu için tekli burgu çalışması yapacağız. Bu saç örgüsünün Y örgünün yanındaki tekli burgu çalışmaları hep örgüye doğru bakacak. Yani Y burgu örgüsüne doğru bakacak. İlk burgu çalışmamı sağdan sola doğru yapıyorum. Yani şu ilk ilmeği sol tarafa doğru, diğer ikinci ilmeği arka taraftan sağ tarafa doğru yönlerini değiştiriyorum ve düz örgü olarak örüyorum. Evet. Tekli burgu çalışmamı sağdan sola doğru yaptım. Ardından bir ters ilmeğim var. Onu örüyorum ve Y burgu çalışmam için düz örgülerimi örüyorum. 8 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Ardından ikinci kez tekli burgu çalışmamı yapacağım. Öncesinde bir ters ilmeğim var. Onu ters örüyorum. Şimdi buradaki tekli burgu çalışmamı da soldan sağa doğru. Yani ikinci ilmeği şöyle ön taraftan alıyorum. İlk ilmeği arka taraftan alarak yönünü değiştiriyorum. Soldan sağa doğru burgu çalışmamı yapmış oldum. Ardından bu ilmekleri düz örgü olarak örüyorum. Soldan sağa doğru ikincisini yaptık. İlkini de sağdan sola doğru yaptık. Şu aradaki Y burgularımıza bakacak şekilde yapmış olduk. Ardından bir ters ilmeğim ve bir düz bir ters lastik örgümü örerek sıramı tamamlıyorum.
Arka sırada var olan ilmekleri düzleri düz, tersleri ters örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Düz ilmekleri düz örüyorum. Ters ilmekleri ters olarak örüyorum. Evet, düzleri düz, tersleri ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün düz tarafındayız yine. Görmüş olduğunuz gibi sağdan sola doğru ve soldan sağa doğru tekli burgu çalışmalarımızı yaptık. Şu aradaki 8 ilmek de bizim Y burgu çalışmamız için ördüğümüz düz ilmeklerimiz. Şimdi tekrar aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Önce lastik çalışmamı yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak lastik çalışmamı yaptım. Sonra tekli burgumun önündeki ters ilmeğimi ördüm ve iki ilmekten oluşan burgu çalışmamın yanındayım. Ne yapıyorduk? Şişimizden ilmeklerimizi çıkarıyorduk. Şu ikinci ilmeği arka taraftan, ilk ilmeği ön taraftan alarak sağdan sola doğru yerlerini değiştirip sonra bu iki ilmeği düz örgü olarak örüyorduk. Evet, ikinci kez burgu çalışmamızı yaptık. Yanında bir ters ilmeğim var ve ardından 8 ilmekten oluşan Y burgu ilmeklerim var. Bunları da düz örgü olarak ördüm. Ve tekrar bir ters ilmeğimi ördüm. Soldan sağa doğru şimdi bu iki ilmeğin yerini değiştireceğim. Burada da ilk ilmeği arka taraftan, ikinci ilmeği ön taraftan alarak yerlerini değiştirip sonra düz örgü olarak örüyorum. Evet. Soldan sağa doğru burduk. Ardından bir ters ve lastik örgüm olarak bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz olarak sıramı tamamladım. İki kez bu çalışmayı yapmış olduk. Şimdi arkada yine var olan ilmekleri yönüne göre düzleri düz, tersleri ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Toplamda 6 sıra örmüş olduk arkadaşlar. Şimdi ilk Y burgu çalışmamızı da yapacağız. Evet. Toplamda 6 sıra örgümüzü ördük. Şimdi hem tekli burgumuzu yapacağız hem de aynı zamanda Y burgu çalışmamızı yapacağız. Önce lastik örgümü örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Ardından bir ters ilmeğim var. Onu ters ördüm. Ve tekli burgu çalışmam için iki ilmeğimi şişten çıkardım. Şu ikinci ilmeği arkadan, ilk ilmeği önden yönlerini değiştirerek şişime taktım ve düz olarak ördüm. Evet. Ardından bir ters ilmeğimi ördüm ve bitirdim. 1, 2, 3 kez tekli burgu çalışması yaptık. Şimdi Y burgu çalışması yapacağız. Y burgu çalışmamız için 8 ilmek ayırdık. Bunun 4 tanesini ikili burarak önce soldan sağa, sonra diğer 4 ilmeğin ikili burgu çalışmasını sağdan sola buracağız. 8 ilmeğimi 4'ünü şişten çıkartıyorum. Şu ilk iki ilmeği arka taraftan, diğer iki ilmeği ön taraftan şöyle alıp soldan sağa doğru burdum. Yani tekli burgunun iki ilmekten oluşan burgunun aynısını 4 ilmekle yaptım. Ve ardından bu 4 ilmeği düz örgü olarak ördüm. Soldan sağa doğru 4 ilmeğimin burgu çalışmasını yaptım. Şimdi diğer 4 ilmeğimi bu kez sağdan sola doğru buracağım. Yine 4 ilmeği şişten çıkartıyorum. Son 2 ilmeğimi arka taraftan, ilk 2 ilmeğimi ön taraftan şişime alarak yerlerini değiştiriyorum ve bu 4 ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ilk 4 ilmeği soldan sağa, <clears throat> <clears throat> Diğer 4 ilmeği de sağdan sola doğru burgu çalışması yaptık ve bu burgunun adı Y burgu oluyor arkadaşlar. Ardından bir ters ilmeğim var ve tekli burgu çalışmam var. Burada da soldan sağa doğru buruyorduk. İlk ilmeği arkadan, ikinci ilmeği ön taraftan alarak yerlerini değiştiriyorum ve bu iki ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Ardından bir ters ilmeğim ve bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örgüden oluşan lastik örgümü örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sırada var olan ilmeklerin tamamını düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Evet, tekli burgu çalışmamız ve Y burgu çalışmamızı yapmış olduk arkadaşlar. Tekli burgu çalışmamızı her ön sırada tekrarlıyoruz. Y burgu çalışmamız ilk kurulumu 6 sıra ördükten sonra yaptık. Yeleğimizde ikinci, üçüncü, dördüncü bu şekilde ilerleyecek burgu çalışmalarımız 8 sırada bir yapacağız arkadaşlar. Fakat başka örgülerde kullanmak istediğinizde Y burguları istediğiniz sıra aralıklarıyla çalışabilirsiniz. Evet, arka sırayı <clears throat> bitirdim. Biraz daha belirgin oldu. Şimdi örgümü örmeye devam edeceğim. Şu tekli burguları çalışacağım. Aradaki Y burgu için 8 ilmeğimi düz örgü öreceğim. 8 sıra olana kadar. Şimdi 8 sıra örelim. İkinci burgu çalışmasını yine birlikte yapmaya devam edelim. Evet, son sıramı örüyorum. Tamamladım. Şimdi örgümün düz tarafındayım arkadaşlar. Şu ilk Y burgu yaptığımız yerde şöyle bir boşluk oluşuyor. Buradan sayıyoruz. 2, 4, 6, 8. Tam 8 sıra boyunca örmüş olduk. Şu burgu çalışmamızı da dahil ediyoruz. Yani burguya başladığımız sıra bizim birinci sıramız. Ondan sonra 7 sıra daha örmüş oluyoruz. Toplamda 2, 4, 6, 8 sıra örgümüzü örmüş olduk. Ve şimdi ikinci kez burgu çalışması yapacağız. Önce lastik örgümüzü örüyoruz. İlk 6 ilmeğimiz bir düz, bir ters, tekli lastiğimizi örüyoruz. Ardından tekli burgu çalışmam var. Hemen bir ters ilmek, ardından sağdan sola doğru İlmeklerimin yönünü değiştirerek bu iki ilmeği düz örgü olarak ördüm. Tekrar bir ters ilmeğim var. Onu ters olarak ördüm. Ve yine 8 ilmekten oluşan Y burgu çalışmam var. Arkadaşlar benim gibi ilmekleri boşa çıkarak da burgu çalışmasını yapabilirsiniz. Ya da burgu aparatı kullanabilirsiniz. Ya da yardımcı bir şiş kullanabilirsiniz. Şimdi yardımcı şişle çalışmayı göstereceğim. Ne yapacaktık? Önce soldan sağa doğru buruyorduk. 4 ilmeğimi şişten çıkartıyorum. Şu ilk iki ilmeği arka taraftan şişime alıyorum. Son iki ilmeği de bu kez yardımcı şiş kullanarak alıyorum ve bu şekilde tekrar şişime takarak düz örgü olarak bu 4 ilmeği örüyorum. Evet, soldan sağa doğru 4 ilmeğimi vurdum. Şimdi diğer 4 ilmeğimi de sağdan sola doğru vuracağım. Bunun için de yine yardımcı şişime ilmeklerimi aldım. 2 tane ön tarafta olacak şekilde. 2 son ilmeğimi de diğer şişime aldım ve bunların yerlerini değiştirdim. Ardından bu 4 ilmeği düz örgü olarak ördüm. Sağdan sola doğru burgu çalışmamı tamamladım ve Y örgüm oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi şöyle bir Y harfi görünümü oluyor. Bu görünümden kaynaklı bu örgüye Y burgu modeli örgüsü deniyor arkadaşlar. Ardından ters ilmeğim var ve iki ilmekten oluşan tekli burgu çalışmam var. Soldan sağa doğru bu burgu çalışmamı da yaptım. Ardından bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz olarak sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, Y burgu ve tekli burgu çalışmasını da sizlere göstermiş oldum. Devamında Y burgularımız yine hep 8 sıra arayla olacak ve tekli burgularımız zaten her ön sırada çalışılıyor. Bu şekilde güzel bir model çalışması yapmış, öğrenmiş olduk. Bu çalışmayı böyle yaptıktan sonra arkadaşlar yeleğimize başlayacağız. Yeleğimizin arka kısmında da yine tekli burgu ve Y burgu çalışması var. Fakat buradaki Y burgu çalışmamız 8 değil de 16 ilmekten oluşuyor. Bu kez ne yapıyoruz? 8 ilmeklerin burgu çalışmasını yapıyoruz. 16 ilmeğin yarısı 8 ilmek oluyor. 4'ünü soldan sağa, diğerini sağdan sola Y burgu çalışması yaparak ilerleyeceğiz. Evet <laughs> arkadaşlar, şimdi bu çalışmayı yapalım. Güzelce pekiştirelim. Ardından yelek çalışmamıza hep birlikte devam edelim. Yelek videomda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.